Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İğnemin Eserleri adlı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün böyle sade yazmaya, mor mor, mor yazmaya, koyu kahve, koyu morla açık sarı yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel yakışıyor bu buna. Böyle yaptım. Hepimiz yaparız şimdi Allah'ın izniyle. Böyle bir model koydum. Şimdi buraya şeyini koydum. Ben yaptım altını bunu. Bunu yaptım arkadaşlar. İğnemin Eserleri adlı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar videoma başlamadan önce abone olmanızı rica ediyorum. Çok ihtiyacım var çünkü. Allah kısmet ederse hepinizin abone olmasını istiyorum. İnşallah oluruz. Ben size nasıl oluyorsam siz de bana abone olun, yükseltin beni de arkadaşlar. Çünkü hiç ilerlemedi. Şimdi ben altını gitmiştim arkadaşlar. Şeyini, suyunu yaptım. Herkesten önce sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hepimiz birbirimizden destekleyerek işlerimizi yapmayı nasip etsin Rabbil Alem. Bu gülüm dursun bir kenarda. Bak böyle altını yaptım arkadaşlar. Bu biçim. Altını yapıyorum böyle. Yapacağım model de bu. Güzel kardeşlerim. Bunu da yaptım böylesine. Biraz şurası ufak oldu. Pek hoşuma gitmedi. Böyle hepsi bir oldu. Bu daha güzel oldu bu çiçeği. Buyurun başlayalım hep beraber. Sinek kanadından çiçek oyası. Çiçek. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hiç yorum yapmıyorsunuz, yazmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Niye birbirimize ihtiyacımız var? Yapsak güzel olmaz mı? Ben hepsinizi izliyorum ve yorumlara yazıyorum. Sübhanekallahümme. Şimdi buraya beş tane sinek kanadından çiçek yapacağız arkadaşlar. Güzel olacak. Biraz boğazım ağrıyor sanki. Bilmiyorum ama niye. Seni ben çıkarayım buradan. En iyisi böyle olsun.
Nasılsınız arkadaşlar? Sağlığınız, saatiniz iyi mi, yerinde mi? İnşallah hepiniz iyidirsiniz. Beni soracak olursan o yanı bu yanı yuvarlanarak gidiyoruz işte. Elhamdülillah bugünkü günümüze. Aratmasın bugünkü günümüzü ya Rabbim. Elden ayağa düşürmesin. Cemi cümlesiyle inşallah. Hani hiç ilerlemiyor. Bir altmışta kalmış arkadaşlar. Ne zamandan beri açtım ben. Çoktan açtım. Bu da kısa bir video olacak inşallah. Beş tane yapayım şunu. Arkadaşlar acele ediyorum ya. Hani derler ya, aceleden ecele gider. Gerçekten öyle. İki dakikada dolaştı, birbirine girdi. Bir, iki, üç, üç tane yaptık arkadaşlar böyle. Yasin uzaklatıyoruz. Kağıt. Şey. Bir, iki, üç, dört, beşinci yapacağım şimdi. Çizmeli yabarı ipliklerim de hep. Şu an ipekler şeylerden yapmadım. Oyaladım oyaladım şimdi. Boşa gitti bak.
Böyle. Bir tanesini böyle yaptık arkadaşlar. Ortada bir tane şeyimiz var. Bir dakika arkadaşlar, ben lambayı yakayım geleyim. Geldim arkadaşlar yapmaya. Şimdi şu ortadaki şu ortadakini yapacağım. Şu var ya, tohumu. Niye odaklamıyor bu? Bunu yapacağım. Üç tane kiprik yapıyorum buna. Böyle tutuyorum elimin altında. Böyle. Böyle yaptık bunu da. Görünmüyor mu ya? Şimdi beş tane yaprağına geldim. İki, Üç tane oldu arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört. Beşinci yapıyorum şimdi. Hayırlısıyla. Ondan sonra tohumunu yapacağım. Çiçeğini. Çıktı yine kuruyormuş. Şimdi bu çiçeğini yapıyorum arkadaşlar. Şunu. Kısmet olursa şunu yapıyorum. Buradakini. Çiçeğini yapıyorum. Açık mor bu da. Kendi şeyinden, morundan. Bismillahirrahmanirrahim. Ezan dokunuyor.
Şöyle ufak yapayım diyorum. Küçük olsun. Büyük durmasın. Şuradan daha yapıp geleyim ben buna kadar. Model bitti arkadaşlar. Böyle oluyor. Çok güzel bir oldu. Şöyle koyayım. Arkadaşlar desteğinizi bekliyorum inşallah. Şöyle güzelce yine koyayım. Şöyle. Harika bir örnek oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Göründüğü gibi ne kadar güzel bir model. Görüyor musunuz arkadaşlar? Harika oldu vallahi. Şöyle tuttuğun zaman kendini gösteriyor mübarek ya. Şöyle göstereyim. O şeyin üstünde, modelin üstünde görün arkadaşlar. Bu da böyle. Bir de böyle göstereyim. Arkadaşlar Hepinizin desteğine ihtiyacım var. Benim de size ihtiyacım var arkadaşlar. Birbirimize destek verelim, destekleyelim, en güzel şekilde şekillendirelim. Hepimize kolay gelsin. Hepimizin ellerine sağlık olsun. Abone olmak bedava arkadaşlar. Parasız oluyor. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Ben YouTube'umda yükselsin, reklam alsın. Daha ne zamandır hiç reklam almadı. İki seneyi geçti. Ben koyalı da. İki sene çoktan geçti arkadaşlar. Hala beş yüz altmışta kaldı. Çok güzel bir model oldu. Hepimiz, hepinize teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için şimdiden izleyenlere de Allah bin kere razı olsun. İşleri güçleri rast gelsin hepsinin birlikte. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.